The Simpsons'ın gerçekleşebilecek yedi kehaneti. Mars'a yerleşme. Bir bölümde Lisa ve Marge, Mars'ta yaşamak için hazırlık yapıyor. O yıllarda bu sahne tamamen bilim kurgu unsuru gibi görünüyordu. Ancak bugün geldiğimiz noktada uzay çalışmaları hızla ilerliyor. Özellikle SpaceX, iki bin otuzlarda insanları Mars'a göndermeyi planladığını açıkladı. Bunun yanında NASA ve diğer uzay ajansları da benzer projeler üzerinde çalışıyor. Mars'a yolculuk sadece teknolojik bir meydan okuma değil, aynı zamanda insanlık için yeni bir başlangıç ihtimali olarak görülüyor. Uzay araçlarının dayanıklılığı, yaşam destek sistemlerinin güvenliği ve uzun süreli yolculuklarda insanların psikolojik dayanıklılığı hala büyük soru işaretleri taşıyor. Buna rağmen yapılan testler, prototip roketler ve simülasyonlar artık Mars'ta yaşamanın sadece bir hayal olmadığını gösteriyor. Eğer bu hedefler başarıya ulaşırsa, insanoğlu dünya dışındaki ilk kalıcı yerleşimini kurabilir ve böylece dizideki o kehanet de gerçekleşmiş olur. Bu durum insanlık tarihinin en büyük dönüm noktalarından biri olarak kayda geçebilir.